Türkiye'nin eğitim ekranı Birikim T V'de online derslere hoş geldiniz. Dersimiz tarih, konumuz ise İslam medeniyetinin doğuşu iki. Bir önceki dersimizde İslam medeniyeti doğuşunu beraber işlemiştik ve bu dersimizde, bir önceki dersimizde Hazreti Muhammed'in hayatını, savaşları, dört halife dönemini, İslam devletinin, medeniyetinin doğuşunu beraber işlemiştik. Şimdi İslam medeniyetinin doğuşunun ikinci dersi olan Emeviler, Abbasiler ve kültür medeniyet kısmını beraber işleyeceğiz. Hazırız ve başlıyoruz. İlk olarak işleyeceğimiz konu Abbasiler olacak. Şöyle harita, Emeviler olacak, özür dilerim. Şöyle haritada bir Emevilerin sahip olduğu, e, egemenlik kurduğu alanı bir görelim. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir coğrafyada hakim olduğunu görebiliyoruz Emevilerin ve başkent Damaskus dediğimiz Şam olarak e, tercih etmiş. Muaviye Emevi Devleti'nin kurucusu başkenti değiştirmiş. İslam Devleti'nin önceki başkenti, en son başkenti Küfe idi ama burada gördüğünüz Kufa diye yazılan Küfe idi ama e, Emevi Devleti'nin kurucusu olan Muaviye başkenti kendi taraftarlarının daha fazla olduğu Şam'a taşımayı uygun gördü ve başkenti Şam olarak tercih etti. Şimdi Emevi Devleti'nin diğer özellikleriyle devam edeceğiz. Kurucusunun Muaviye olduğunu söyledik. Zaten isim olarak da aynı kökten geliyor. Emevi aslında köle e, Arap milliyetçiliği manasında bir kelime anlamını taşıyor. Küfe'den Şam'a taşındığını başkentin ifade ettik. Ve Müslümanlar tarafından İstanbul'un ilk kez kuşatıldığı yer olarak nereyi görüyoruz gençler? İstanbul'u ilk kuşatan devletin Emeviler olduğunu ve Muaviye döneminde kuşatıldığını görüyoruz. Eyüp el Ensari Hazretleri duymuşuzdur. Eyüp Türbesi var. Ee, günümüz Fatih, İstanbul Fatih sınırları içerisinde Eyüp'te bulunuyor. Ee, onun komutanlarından biriydi kendisi Eyüp el Ensari ve bu kuşatma esnasında İstanbul'da surlara yakın bir yerde şehit oluyor ve kendisinin orada defnedilmesini daha öncesinde vasiyet etmişti ve orada defnediliyor. doksan yaşındaki bir şahsiyet, o yaşında bile cihata, gazaya katılan bir kişi. Ve bu dönemde posta teşkilatının kurulduğunu görüyoruz. O zaman dilimi için çok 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 önemli bir husus. Neden? Bu zamanki gibi Instagram'lar, WhatsApp'lar, videolu görüntülü aramalar falan hiçbir şey yok. Ve bizim devleti yönetebilmemiz için devletin her yerinden haberdar olmamız gerekiyor. Ama maalesef dönemin şartları bunu biraz engelliyor. Bu şartları daha iyileştirmek için ise Emevi Devleti posta teşkilatını oluşturuyor. Haber alma ve haber verme işlemlerine yarayacak bu teşkilat ve halifeliğin saltanata dönüştüğünü görüyoruz. Saltanatın ne demek olduğunu biliyoruz. Babadan oğula geçmek demek. Öncesindeki dört halifemiz seçimle belirlenmişti ve zaten bu yüzden o döneme Cumhuriyet dönemi de adı verilmişti.
Bu dönemde ise Emevilerle beraber babadan oğula geçecek halifelik. Muaviye'nin oğlu Yezid'e geçecek, sonra onun oğluna geçecek. Artık halif, halifelik bir saltanat makamına dönüşmüş olacak Emevilerin Muaviye döneminde. Burada göreceğimiz üzüntü verici olaylardan biri Kerbela olayı dediğimiz Hazreti Hüseyin ve beraberindeki Müslümanların şehit edileceği bir olay. Müslümanlar arasında ayrımın artık tamamen koptuğu bir zaman dilimi olacak bu. Hazreti Hüseyin şehit edilecek ve artık Müslümanlar tamamen ikiye ayrılmış olacaklar. Keskin bir ayrım olacak. Ee, Aliciler, Ali'yi destekleyenler Şiiler, ee, diğer tarafta ise Sünniler olarak Şii ve Sünni diye ayrım kesin olarak sağlanmış olacak. Gördüğümüz gibi burada Şii ve e, Sünni olarak kalemimizi elimize alalım. Şii ve Sünni olarak ikiye ayrıldığını burada görüyoruz. Ve Kuzey Afrika fethinin tamamen tamamlandığını haritada gördük zaten. Çok geniş bir coğrafya hakim Emeviler ve halifeliğin gösterişli bir yaşama, gösterişli bir yaşam, şaşalı bir yaşama dönüştüğünü de yine bu dönemde görmüş oluyoruz. Ee, normalde İslam dininin böyle bir özelliği, yani böyle bir e, durumu söz konusu değil kesinlikle. Yani şaşalı yaşamdan kaçınma durumu olması gerekiyor. Ama maalesef Emeviler döneminde gösterişli bir yaşama dönüşmüş oluyor halifelik dediğimiz makam. Devam ettiğimizde Yezid'den sonra başa gelecek olan kişi Abdülmelik. Kendisi daha böyle Arap milliyetçisi bir şahsiyet. Bunu Arapçanın resmi bir dil olarak ilan edilmesinden anlayabiliyoruz. Bunu ilk Arap parasının bu dönemde basılmasıyla beraber de anlayabiliyoruz. Bunlar kültürel özelliklerini, milli benliklerini devam ettirmek için yapılan hareketler ve ikisinin de Abdülmelik döneminde olduğunu görüyoruz. Ve kendisinin e, bu milliyetçilik düşünceleri, milli düşüncelerinin çok fazla olduğunu görüyoruz. Ve dönemde maalesef ki mevali politikası dediğimiz bir politika uygulanıyor. Ee, sahip olunan bu özelliklerden dolayı. Nedir bu mevali politikası? Arap olmayan Müslümanlara karşı bir ayrıca, ayrımcılık söz konusu. Nasıl? Örnek verecek olursak, Müslüman ve Arapsan on numarasın, sıkıntı yok. Ama Müslüman Türksen ayrılıyorsun sen. Nasıl ayrılıyorsun? Ee, o Arap Müslümanın sahip olduğu haklara sen sahip değilsin. Onun gelebileceği kademeye sen gelemiyorsun. Neden? Çünkü Arap değilsin. Böyle bir ayrım söz konusu. Emevi Devleti'nin yıkılmasının en önemli nedenlerinden biri olacak. Mevali politikası ve diğer ırklara sahip olan Türklerdir, Perslerdir, diğer tüm ırklardır. Bunların İslamiyet'e karşı şöyle bir beri durmasını, e, geri durmasını sağlıyor. E, olumsuz yönde sağlamış oluyor mevali politikası. Bundan dolayı Türkler Emeviler zamanında çok ısınamayacaklar ama birazdan Abbasileri göreceğiz. Abbasiler zamanında ısınacaklar. Neden? Çünkü mevali politikasını Abbasiler uygulamayacak.
Geliyoruz Velid dönemine. Velid döneminde iki tane önemli savaş var. Biri Kadix, diğeri ise Puatya Savaşı. Bu iki savaş. İlki Müslümanların Avrupa'da yayılmasının önünü açan gelişme olacak. Kadix Savaşı. Müslümanlar burada devletler kuracak ki devletleri de birazdan göreceğiz. Ee, Endülüs Emevi, Beni Ahmer Devleti gibi devletler. Ve sonrasında Puatya Savaşı ile beraber Hristiyan dünyası, Avrupalılar Müslümanların ilerleyişini durduracak. Kadix Savaşı ile hızlanıyor Müslümanların Avrupa'da yayılması ama Puatya Savaşı ile beraber duruyor. Hop diyor Avrupalılar Müslümanlara. Tamam mı? Tamam. İki savaş karşımıza gelebilir. Biri olumlu bizim için, diğeri olumsuz bizim için, Müslümanlar için bu şekilde ifade ediyoruz. Geliyoruz Emevilerin yıkılış nedenlerine. En önemli nedenimiz kesinlikle Arap milliyetçiliği politikası. Az önce bahsettiğimiz, burada ifade edelim. Nedir bu? Mevali dediğimiz politika. Mevali politikası. Arap olmayanlara karşı bir ayrımcılık yapılıyor. Ee, bu da diğer unsurların devlete karşı ısınmasını engelliyor. Devlete karşı ısınma, bütünleştiricilik, birleştiricilik olmayınca ne oluyor? Devlet en ufak bir durumda direkt bu diğer unsurlar devletten kopup ayrılma yoluna gidiyorlar. Bunun dışında doğal sınırlara ulaştılar. Nedir doğal sınırlar? Deniz, okyanus, çöl, dağ, bunlar doğal sınırlar. Devletin ne kadar geniş bir coğrafyada hakim olduğunu gördük. Bu sınırlara kadar ulaştı. Artık gitmekte de gidemiyor doğal sınırlar engellediği için. Bu da nedenlerden biri. Ekonominin bozulması, ekonomi tüm devletler için çok önemli. Sağlam bir devlet olabilmen için sağlam bir ekonomiye sahip olman gerekiyor. Ama maalesef e, Emevilerde yine bozulma başlayınca devletin yıkılmasına da artı bir neden oluyor. Kerbela olayıyla beraber başlayan, keskinleşen bir ayrımdan bahsettik. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesiyle dedik ki Şii ve Sünni olarak ayrım gerçekleşti ve halifeliğin saltanata dönüşmesi de diğer nedenlerden biri. Çünkü Peygamber Efendimizin sonrasında dört halifenin seçimle başa geldiğini gördük biz. Cumhuriyet dönemi olarak adlandırdık. O yüzden bunu hatırlayın. Dersimizin başında da ifade ettim. Ama Muaviye diyor ki benden sonra benim oğlum olacak. Ondan sonra onun oğlu olacak. Bu İslamiyet'e uygun bir hareket değil. Çünkü işi bilen kişinin başa gelmesi gerekiyor. İşin ehli kişinin, liyakat sahibi kişinin başta olması gerekiyor. Ama halifeliğin saltanata dönüştürülmesi de diğer Müslüman gruplar tarafından hoş karşılanacak bir iş değil. Çünkü adam belki hiç İslamiyet'le alakalı değil ama babası halife olduğu için kendisi de halife oluyor. O yüzden mantıklı bir durum söz konusu değil maalesef. Emevilerin yıkılış nedenleri bunlar. Buradaki mevaliyi yani Arap ırkçılık politikasını unutmuyoruz. Şimdi geliyoruz Abbasilere. Geri geldik.
Pardon, ileri gideceğiz. Geldik Abbasilere. Abbasiler de Emevilerin sahip olduğu coğrafyaya sahip biraz daha sınırları büyütüyorlar. İslam, Arap, pardon, Müslüman devletlerin İslam devletlerinde en geniş sınırlara ulaşan devlet olarak görürüz Abbasileri ve başkent olarak nereyi seçmiş? Bağdat. Bugünkü Irak sınırlarında bulunan Bağdat başkent olmuş ve Bağdat muazzam bir kültür ve medeniyet şehri haline getirilmiş. Birazdan değineceğiz oraya. Burada gördüğümüz yer ise İspanya diye bildiğimiz şu anda bölge, şu an çizdiğim yer ve burada Endülüs Emevi Devleti, Beni Ahmer Devleti gibi devlet kurulacak. Değineceğim buraya ama haritadaki yeri gözümüzde böyle fotoğrafını çekelim. Nerede olduğunu görelim. Harita bilgisine sahip olmak tarih için, tarih bilimi için çok önemli. Ee, hangi devletlerin birbirleriyle ilişki kurabileceğini, denizle mi uğraştı, okyanuslara açılma nedeni var mıydı, ticaret yollarına hakim mi, ekonomisini bu nasıl etkiler falan. Bu çıkarımları direkt coğrafya bilgisiyle bile sadece yapabiliyoruz. Gelelim Abbasilerin genel özelliklerine. Emevilerin uygulamış olduğu bu ırkçılık politikası olan mevali politikasının tam aksine bir politika, ümmetçilik politikasını uygulamış. İslamcı demiş ki Müslümansan elini ayağını öperim senin demiş. Sen adamsın demiş. Ümmetçi olarak bakmış. Müslüman Türksün sen ayrı dur dememiş Erme, e, Emeviler gibi. Veya sen Pers Müslümansın, İranlı Müslümansın ayrı dur dememiş. Müslümansan canımı ye demiş. Ümmetçilik politikası dediğimiz olay bu. Az önce ifade ettiğimiz kültür politikası çok fazla Abbasilerde. Bilim ve kültür alanında çok önemli işler gerçekleştirecekler. Bağdat dönemin en önemli kültür şehri olacak. Abbasilerin başkenti olan Bağdat ve e, şöyle bir rivayet vardır. O dönemde Bağdat'ta bulunan kitap sayısı dünyadaki tüm kitap sayılarından kat be kat daha fazladır diye bir rivayette edilir. Ancak Abbasileri yıkan Moğollar Bağdat'ı ve Abbasileri yerle bir ettiği için, yakıp yıktığı için maalesef eserler günümüze çok az sayıda ulaşabilmiştir. Devletin kurucusu olan Ebul Abbas'tan ismini alıp Abbasi ismi devletin başına geliyor ve bu dönemde Müslümanlar, e, özür dilerim, Türkler Müslümanlıkla tanışıyor. Ne ile tanışıyor? Hepimizin adımız gibi bildiği Talas Savaşı ile. Abbasiler Çinlilere saldıracak. Türkler de diyecek ki benim ezeli ve ebedi rakibim olan Çinlilere birileri saldırıyor Abbasiler. E ne yapalım? Biz de onların yanında katılalım ve biz de Çinlilere saldıralım. Mantıklı mı? Çok mantıklı. Saldırıyorlar ve Abbasilerle bir olan Türkler Savaş esnasında Türklerin İslamiyet'le tanışmasına sebep olmuş oluyorlar. Çünkü adamlar Müslüman, sen de onlarla beraber aynı yerdesin, yaşıyorsun, savaşıyorsun. Savaş bir günlük bir olay değil, aylar süren bir olaydan bahsediyoruz. Ve e, İslamiyet'le beraber Türkler burada İslamiyet'le tanışmış oluyorlar ve topluluklar halinde, gruplar halinde Müslüman Türkler İslamiyet'e geçiş yapmış oluyorlar. İlk Müslüman Türk topluluğu Karluklar olmuş oluyor. İlk Müslüman Türk devleti İtil Bulgar devleti olmuş oluyor. İtil Volga devleti olmuş oluyor. İlk büyük Türk İslam devleti ise Karahanlılar olmuş oluyor. Bunları da genel bilgi olarak vermiş olalım. Türkler İslamiyet'le ne zaman tanıştı? Abbasiler döneminde, daha öncesinde de tabii ki tanışıklık var ama Talas Savaşı'ndan sonra kitleler halinde İslamiyet'e geçiş var. İslamiyet'e geçmeye başlıyor Türkler. Ebu Cafer döneminde ise neyi görüyoruz? Arapçaya çevriliyor. Neler? Yunan ve Helenistik yapıtlar Arapçaya çevriliyor. Neden? Çünkü gerçekten gelişmiş bir medeniyet. Belki Hristiyan dünyası diye hemen onların gelişen medeniyeti de kalsın diye düşünüyor olabiliriz. Ama çok gelişmiş bir medeniyet ve bizim İslam medeniyeti olarak ileriye gidebilmemiz için ileriye gitmeyi düşündüğümüz alanlarla ilgili yazılan yazıların hepsini bilmemiz gerekiyor. Okumamız gerekiyor, tahlil etmemiz gerekiyor. Ne oluyor? Arapçaya çevirerek bu metinleri, bu belgeleri, bu eserleri biz de e, onlar o bilim sayesinde bilgi sahibi oluyoruz ve geliştirip üzerine bir şeyler koymamız gerekiyor ve Abbasiler bunu çok iyi bir şekilde yapıyor. Sadece çevirip kalmıyor, o bilimin üzerine ekliyor. Tamam mı? Tamam. Vezirlik makamı dediğimiz makam oluşuyor. Vezirliğin ne demek olduğunu biliyoruz. Hükümdar, hükümdarın yardımcısı. Yani günümüz Cumhurbaşkanı ve Başbakan gibi düşünebiliriz vezirliği. Harun Reşit, Abbasiler için çok önemli bir şahsiyet. Kendisi en parlak dönem yaşanıyor Harun Reşit zamanında ve e, bu dönemde Türkler İslamiyet'le çok daha yakinen tanışıyor, tanınıyor. Çünkü Harun Reşit'in Müslümanlar için yapmış olduğu şehirler var. Nedir bu? Avasım adlı şehirler var. Bunun dışında Samarra, Semerra orijinal adıyla şehirler var. Avasım şehirleri ordugah şehirler. Türklerin en iyi yanı ne? En iyi özelliği desek savaşçı olmaları değil mi? Dünyadaki tüm orduların sistemini belirleyen sistemi Türkler meydana getirmiş. Abbasiler Müslüman, Türkler de Müslüman olmuş. Diyorlar ki Türklerin en iyi yanını İslamiyet'i yaymak için kullanmalıyız. Mantıklı olan bu. Kullanmak belki hoş bir kelime gibi olmuyor ama katkı sağlayacak çünkü İslam medeniyetine. Nasıl yapacak bunu? En önemli özelliği savaşçı. O zaman Türkleri ordunun başına getireceğiz. Birçok Türk ordu komutanlığı görevlerine getiriliyor ve ordugah şehirleri olan Avasımların başlarında bulunuyor bu şahsiyetler ve Türkler için özel bir şehir olan Samarra şehrini Abbasiler yani Harun Reşit kurmuş oluyor kendi döneminde. Türkler için önemli bir husus, İslam Rönesansı yaşandı. Rönesans yeniden doğuş demek. İslam medeniyetini aydınlanarak ileriye götürmek manasında İslam Rönesansı Harun Reşit döneminde yaşanıyor. Birçok okul açılıyor. Beytül Hikme gibi Harun Reşit zamanında açılan okullardan biri ve çok önemli araştırmalar, tercümanlıklar, çeviriler yine devam ediyor bu dönemde de ve bilimin üzerine yine bilim katılarak devam edilmiş oluyor. Gelelim Abbasilerin yıkılış nedenlerine. Emeviler gibi mevali politikası uygulamadılar ama yine Abbasiler yıkıldı. Zaten tarih bilimcileri şu şekilde ifade eder. Bir devlet doğar, büyür ve ölür. Ölümünü Abbasiler de yaşadı. Nasıl yaşadı? Çok geniş coğrafyalara sahip olan devletler bu sorunları maalesef hep yaşadılar. Nasıl yaşadılar? Merkezi otorite zayıfladığında hemen baş kaldırdılar. Devletin içerisinde bulunan gruplar devletin içerisinde bağımsız devlet kurdular. Bu devletler tevaifi mülk olarak adlandırılan devletler. Yeni devletler bu şekilde kurulmuş oldu. Tevaifi mülk adlı devletler bu şekilde kuruldu. Merkezi otorite zayıflayınca. Nedir bunlar? Tolunoğulları, Işidiler, Aglebiler, Samanoğulları, Fatımiler gibi birçok devlet Abbasilerin içinden kuruluyor. Bunun dışında ne oldu? Ordu komutanlarının halifelerin yetkilerini kısıtlamaları. Emirül Ümera denilen ordu komutanı halifenin yetkisini kısıtlıyor. Bu da İslam dünyasında, İslam devleti içerisinde toplulukta çok hoş karşılanan bir hareket olmuyor. Sen nasıl halifeye böyle bir şey yaparsın şeklinde ve bu da Abbasi devletinin yine yıkılma nedenlerinden biri olmuş oluyor ve Moğollar tarafından yıkıldığını ifade etmiştik. Abbasileri yerle bir ediyorlar, Bağdat'ı yakıp yıkıyorlar. Hiçbir eser neredeyse Abbasilerle alakalı bırakmıyorlar. Maalesef o kadar kültür ve medeniyeti geliştirmiş olmalarına rağmen Moğolların affı olmuyor bu konuyla ilgili olarak. Haritamızı gösterdiğimde İspanya'yı size gösterdik ve dedik ki burada kurulan devletler var. Gelin tekrar şu haritaya bir dönelim. Dedik ki nerede? Burası İspanya. Gördüğünüz gibi Endülüs. Müslümanlar İspanya'ya Endülüs diyorlar. Ve burada bir Emevi devleti kurulacak. Tarık bin Ziyad önderliğinde olacak bu iş. İlk girişimi yapacak olan kişi bu. Ve buraya Endülüs adı verdiği için, devleti Emeviler kurduğu için ne diyorlar buraya? Endülüs Emevi Devleti demiş oluyorlar. Gelelim kaldığımız yere. Gördüğünüz gibi Endülüs Emevi Devleti Kurtuba şehrinde kuruluyor ve Emevi, Endülüs Emevi Devleti de Beni Ahmer Devleti de kültür ve medeniyet alanında çok önemli gelişmeleri sağlıyorlar. Ve burada Elhamra Sarayı'na adını verdiğimiz filmlere de konu olan, filmlerde mekan olarak kullanılan e, Elhamra Sarayı'nda Beni Ahmer Devleti'nde, İspanya'da kurulan Müslüman bir devlet olan Beni Ahmer Devleti'nde olduğunu, kurulduğunu, inşa edildiğini görüyoruz. Ekranda şu anda Beni e, Elhamra Sarayı'nı görüyoruz. Gayet şık bir mimariye sahip.
İçeriden çekilmiş bir fotoğraf bu. Dışarıda oldukça geniş bir alana sahip. Belki filmlerde sizler de bu görüntüye rastlamışsınızdır. Gelelim kültür ve medeniyet kısmına. İslam medeniyetinin kültür ve medeniyetini, İslam devletlerinin kültür ve medeniyetini göreceğiz. O yüzden Hazreti Muhammed, dört halife, Emeviler ve Abbasiler döneminin için hepsi için geçerli hususlar bunlar. Hicret ile devletin temelleri atıldı. Medine İslam Devleti kuruldu mu? Kuruldu. Dini kurallara dayandı. Yani laik bir devlet değil, teokratik anlayışla yönetiliyor. Teokratik dini kurallara göre yönetilmek demek. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed, peygamber, başkomutan ve başyargıç. Yani tüm yetki, tüm güç kendisinde, laik bir anlayış yok. Çünkü hem peygamber, hem başkomutan, hem de başyargıç yargılama işini, ordu yönetme işini, devlet yönetme işini kendisi gerçekleştiriyor. Ve vezirlik makamının Emeviler döneminde oluştuğunu görmüştük. Orduya baktığımızda ise ordu yapısına Hazreti Muhammed döneminde tüm Müslümanlar cihat anlayışıyla orduya katılıyor. Buna gönüllüler diyoruz. Herkes katılıyor. Bir düzen, bir sistem yok. Planlanıyor, o şekilde savaşılıyor. Hazreti Ömer zamanında ilk kez düzenli ordular kuruluyor ki Hazreti Ömer'in devleti teşkilatlandırma noktasında ne kadar güçlü bir dönem geçirdiğini ifade etmiştik. Devleti, İslam devletini devlet şekline sokan kişi Hazreti Ömer'di ve Emeviler döneminde sınırlar oldukça genişlemişti. Ordu yapısı çok kuvvetliydi. İstanbul ilk kez Emeviler döneminde kuşatılmıştı. Abbasiler döneminde ise Türk askerlerinin ordularda komutan olarak görevlendirdiğinden bahsettik. Avasım şehirlerinin, ordugah şehirlerinin kurulduğundan bahsetmiştik. Geliyoruz adalet hususuna. Başka başlangıçta Hazreti Peygamber hukuki sorunları kendisi direkt çözüyor. Hazreti Ömer ise kadılık teşkilatını oluşturmuş. Kadılık nedir? Günümüzün hakimi, mahkemeler kurulmuş. Hazreti Ömer zamanında zaten adaletiyle nam salmış bir şahsiyetti Hazreti Ömer. Ve bu kadılar Kur'an, hadis, fıkıh gibi İslami bilimleri bilmek zorundaydılar. Bu şekilde kararlarını veriyorlardı. Yani Kur'an'a göre veya sünnete göre, hadise göre ne yapıyordu? Ee, kadılar karar veriyordu, hüküm veriyordu konularla ilgili olarak. Toplumsal yapıya baktığımızda herkes eşit. Zaten sorunların çıkmasının en büyük nedeni buydu. Peygamber Efendimiz çıktı dedi ki sen zenci sahip olduğun köleyle de aynısın, eşitsin dedi. Adam dedi ki ben nasıl bu zenci köleyle aynı olurum? Sıkıntılar bu şekilde başladı. Temel geçim kaynağının ise ticaret olduğunu görüyoruz. Kervanlar, ticaret çok önemli. Sanat alanında önemli, şiirler de yazılıyor. İslamiyet öncesinde de, İslami dönemde de toplumsal ve ekonomik yapıyı da bu şekilde görmüş oluyoruz.
Gelir kaynaklarına baktığımızda, yani İslam devletlerinin ekonomisini ele aldığımızda farklı vergiler var. Vergiler tüm devletler için geçerli ve devletlerin en önemli gelir kaynaklarından biridir şüphesiz. Ve öşür, haraç, cizye gibi vergiler alıyor. Müslümanlardan alınan vergiler var, gayrimüslimlerden alınan vergiler var. Bu toplumsal düzeni, eşitliği sağlamak için yapılan bir hareket. Müslüman adam orduya gidiyor, askerliğe katılıyor ama Hristiyan katılmıyor. O yüzden ondan cizye alıyor gibi ve onun korumalığı sağlandığı için onun toprak mahsullerinden daha fazla vergi alınıyor gibi bir durum var. Bunun dışında ticaretten gelen gümrük vergilerimiz ve bağlı devletlerden, beyliklerden alınan vergilerimiz yine İslam devletlerinin önemli gelir kaynaklarını oluşturuyor. Bir devlet için ticaret olmazsa olmaz. Çok önemli ekonomik kazanç elde etmesini sağlıyor ticaret. Zaten kazancın onda dokuzunun ticarette olduğunu biliyoruz. Peygamber Efendimiz bu şekilde ifade etti. İlk eğitim çalışmalarına baktığımızda Hazreti Muhammed döneminde gerçekleşiyor. Baş öğretmen de aynı zamanda kendisi ve okulların açıldığı ilk dönem olarak Emevileri görüyoruz. Abbasiler döneminde Beytül Hikme adıyla okul açılıyor ve dini bilimler dediğimiz tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi bilimler görüyoruz. Bunları şimdi ayrıntıyla zaten göreceğiz. Sanat alanında ise yasak olan hususlar görüyoruz. Ne bu? Resim ve heykel. Yasak. Neden yasak? Çünkü putlaşma durumuna geç, geçtiği için yasaklanmış. Puta dönüştürüyor bunu. İslamiyet öncesi geleneklere gidiyor şeklinde bunu yasaklanmışlar ve bunun yerine hat, kakmacılık, oymacılık ve minyatür gibi İslam'ın yasaklamadığı sanat dallarının, sanat alanlarının geliştiğini görüyoruz İslam devletlerinde. İslami bilimlerde az önce ifade ettik isim isim. Şimdi içlerine girip ne demek olduğuna bakacağız. Tefsir, Kur'an'ı açıklayan ve yorumlayan bir bilim. Yani ayet yazıyor, ayet ne anlatıyor, ne anlatmaya çalışıyor, bunu söyleyen ve yorumlayan bilim. Hadis, Hazreti Muhammed'in sözleri, biliyoruz bunu, hadisi şerif diyoruz ya, kim? Peygamber Efendimiz'in söylediği sözlerdir. Hadis. Fıkıh ise İslam hukukudur. İslam hukuku, devlet nasıl yönetilmelidir şeklindeki İslam hukuku, fıkıhı, fıkıh bilimi bu konuyu içerir. Kelam, Allah'ın birliğini, sıfatlarını, peygamberlik ve ahiretle ilgili konuları akıl ve mantık yoluyla ispat eden, Kur'an'ın birçok ayetinde akletmeyecek misiniz diye ifade edilir. Akıl yoluyla ispat etmeye çalışan bilim ise kelam ilmidir. Ve tasavvufa baktığımızda ise e, kalp yoluyla yakınlaşma hususuna ne diyoruz?
Tasavvuf diyoruz. En önemli temsilcisi ise Muhyiddin İbni Arabi olmuş oluyor sevgili gençler. Sosyal ve fen bilimlerinde farklı temsilciler, farklı bilim insanları var. Bilim alanında çok önemli gelişmeler yaptı İslam medeniyeti. Tarihçilere baktığımızda Taberi, İbnül Mesir, İbnül Esir ve Mesudi'yi görüyoruz. Taberi araştırmacı tarih yazıcılığının, sorgulayıcı tarih yazıcılığının temellerini atıyor. Hikayeci tarihten kurtarıyor İslam medeniyetini. Coğrafya alanında İbn Fadlan ve İdrisi gibi önemli seyyahlarımız var. Mesudi gibi önemli bir coğrafya bilimcimiz var. Astronomiyle ilgilenen Fezari'miz var. Zaten feza uzay demek diğer manasıyla. O yüzden kendisine Fezari ismi verilmiş. Astronomiyle ilgileniyor, uzayla ilgileniyor. Matematik alanında ise Harizmi'yi görüyoruz. Kimyacı olarak Cabir'i görüyoruz. Ve en ünlü fizikçi olarak ise optik ve göz bilimi ile alakalı çok önemli araştırmalar ve çalışmalar yapan İbnül Heysem'i görmüş oluyoruz. Çok fazla bilgi, çok fazla isim var kültür ve medeniyet kısmında. Bunları soru çözdükçe oturtacağız. Yani korkmayalım, ismi gördük, bu kadar isim, hangi bilim, hangi isim diye. Genelde çok bilindik, bariz, basit sorular sorulur. Ee, o yüzden soru çözdükçe bu konular çok daha net bir şekilde oturacaktır. İslam kültür uygar, e, İslam medeniyetinin doğuşu kısmından, kültür ve uygurla, uygarlık kısmından daha fazla soru gelmesi muhtemel. Çalışmalarımızı bu şekilde yapalım. E, dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.